Amerika'da bir e, grup kadın terapi alıyorlar. E, Çığlık ve içindeki öfkeyi boşaltma terapisi. Biraz izleyelim. E, bunun için dört bin dolar ödeyerek yapıyorlarmış bunu. Amerikalılar her şeyi abartıyorlar. Hani muhtemelen öyledir. Fakat bu yeni bir şey değil. Aslında bin dokuz yüz yetmişlerde de çığlık terapisi diye bir terapi varmış. Çıplak koşu yaptıranlar varmış. Bunlara pop terapi, pop psikoloji deniyor. Pop müzik gibi bir dönem patlıyorlar, gelişiyorlar, sonra küçülüyorlar. E, ama sürekli olarak o türevler değişiyor. Yani daha önce N L P'ci olan sonra E F T'ci oluyor, sonra E M D R'ci oluyor, sonra işte aile dizimci oluyor. Şey gibi böyle falcılık gibi yani geçmişte kahveyken, sonra tarotken, sonra oyken, buyken. Bu hep vardı. E, hep olacak yani. Geçmişte davul tozu minare gölgesiydi. Gelecekte ay suyu, Mars taşı falan olacak. Kuantum bilmem nesi. Yani teknik bilgiyi, teknik argümanı içi boş bir şekilde alıp, allayıp, pullayıp kullanmak. Bunların tabii çok iyi bir tarafı var. Daha önce de söylemiştim. Grup halinde gidiyorsunuz. Sizin gibi başka üzgün insanlar görüyorsunuz. Bir ortak bir deneyim paylaşıyorsunuz. Genellikle içe dönük, muhtemelen kırgın, çoğu da ha- hanımdı. Bu, bu anlamda da kendilerini çok iyi hissediyorlardır pay-, dertlerinin paylaşıldığı için. Eğer zamanınız ve paranız çoksa yapılabilir. Hiçbir zararı yok. Eğer klinik bir tanınız varsa bunlar işe yaramaz. Yani bu, bu önemli. Gerçekten bir klinik tanı varsa bunun işe yarayacağını düşünmüyorum. Ama keyifli yine de, yani eğlenceli olur. Ben olsaydım ben de böyle bağırıp oraya buraya vurmak hoş olabilirdi. İnsan arada bir deşarj oluyor. Erkekler, e, futbol <laughs> maçlarına niye gidiyor zannediyorsunuz? Son derece önemli. Muhabbetle kalın.